Oh, Mevlam. Oh. Evet, burası da yine şeyhimizin geçtiği yerlerden güzel bir yer. Burada tabii sular akıyor normalde. Çekilmiş bu sular tabii. Neden çekildiğini ben şu an bilemiyorum. iki bin on ikide geldiğimiz vakit burada oturuyorduk. Tamamen şöyle Allah! Biraz da sıkıntılı günlerimizdi. Bu tarafa da dönmüştük böyle. Dalmıştık düşüncelere. Tabii Şeyh Nâzım Hazretleri hayattayken mübarek, ee, dünyanın dört bir yanından insan geliyor buraya.
Çok kalabalık. Çok kalabalık. Ben de tabii derdimle yorulurken böyle başımı dönmüşüm. Kendi kendime diyorum ki, şeyhim diyorum, o kadar kalabalığın içinde beni nereden <laughs> düşünecek, benim derdimi yani aklına nasıl gelecek de soracak diye böyle kafam bu tarafa dönük böyle düşünürken nasıl artık dalmış isem arabanın sesini duymadım. <laughs> Başım böyle bir çevirdi. Şeyh Nâzım Hazretleri burada. Arabayla yanaşmış. Camı da açık arabanın. Mustafa Hoca iyi misin dedi. <laughs> Tabii Şeyh Nâzım Hazretleri'ni görünce bütün kötülüklerimiz, hastalıklarımız, sıkıntı bir anda bitiyordu. Onun mübarek gözleriyle baktığı zaman <laughs> iyiyim sultanım dedim, gülmeye başladım öyle. Tabii o gözlerimdeki şeyden biraz dertli olduğumu anladı, biraz daha ısrar etti. İyiyim sultanım dedim. Öyle gönderdik. Şeyh Efendi Hazretleri'nin sonra yoluna devam ettiler böyle. Buraya gelirdik böyle. Suyu, akan suyu seyretmek sünnet Şeyh Efendi öğretmişti bize. Öyle akan suyu seyrederdik. Olmuş gerçi ama öyle bir anımız da var Şeyhimiz Hazretleri ile. Elhamdülillah. Elhamdülillah.